Bilecik Osmaneli Oğulpaşa Adası yüz dört, parseli ise elli altıdır. dört bin dokuz yüz otuz beş metrekare büyüklüğündedir. Arazimizin gördüğünüz gibi ana yolu, e, kadastro resmi yolu vardır. Bu yolun ilerisinde de zaten sulama için, tarım arazisine sulama için bir baraj da yapılmıştır. Yerimiz çok güzel bir, e, çok tarıma da elverişli bir yerdir. Burada etrafta ev, e, küçük evler yapılmaktadır. Yapılaşmalar da başlamaktadır. Arazimizi gördüğünüz gibi ta içerisine kadar girilmektedir zaten. E, yakında çiftlikler, küçük evler ve tarımla uğraşan kişiler için kendilerine yerler yapmışlardır. E, yerimiz ormana cephelidir. Güzel bir görünümü sahiptir. Arkası da ormandır, önü de ormandır. E, şu anda yerimizde e, fasulye e, tarımı yapılmış olmaktadır. Bir hayli de güzel bir, harikada bir ürün çıkmakta sanırım. Ve domates de vardır e, şu anda yerimizde. Yerimiz ideal bir yerden ayrılıcısına hayırlı olsun.